Çok emişim, siz de çok iyisiniz, keyiflisinizdir. Bugün sizlerle beraber yanımda kuzenimle beraber video çekeceğiz ama nasıl bir video çekeceğiz? Uy, adamlara bak. Görevli bir video çekeceğiz. Kuzenim bana görev verecek, ben yapmaya çalışacağım. Evet, seni dinliyoruz. Görevin ne?
Gemiden, geminin attığı droplardan bir tanesinden ama çıkar çıkar o, o lootla e, yok on kişi öldür.
Vina. on kişi o. Tamam, yapmaya çalışacağım abi. Şimdi ben
Ama uçağın attığı özel şeyi kullanma. Özel drop var ya.
tamam.
Gemiye gitmen lazım. Buradaki değil.
Şimdi buraya vay buraya gireyim. Burada lootlanayım. Ama birisini öldürmeyeyim.
Tamam. Ka- orada bir silah al ve çık.
Evet.
Al çık. Bir tane silah buldun mu?
Zaten oğlum burada kırk kişi var zaten.
Tamam, bir tane
Arkadaşlar yine bir görev videosunu istiyorsanız yorumlara yazın nasıl bir görev videosu olsun. Şöyle hemen şunu alalım abi.
ve çık.
Adam var mı? Bir tane adam beni öldürmesi lazım şimdi. Ben şimdi çıkmamam lazım. E adam.
Oğlum o çık- çıkma yerinden çıksana.
Yok, adamlar gelsin beni burada öldür. Heh, aferin cici adamlar.
Şimdi gemiye gidip onun attığı dropları almasın lazım.
Uy, adam mı vardı lan? Gemi nerede?
Ölmemen lazım.
Şimdi ölmemem lazım.
Drop'a doğru şey gitmen lazım.
Oha, buraya kadar gitmem lazım.
Ne?
O zaman araç bulmam lazım.
Yok oğlum. Üçüncü durağa gitmen lazım.
Üçüncü durak. Okey, tamam.
Şimdi üstündeki şeyleri bırak.
Şimdi sadece araba bulmam lazım.
Ve dikkatli olman lazım.
Evet.
Sonra o tableti bana verecek ve ben görev alıp oynayacağım.
Evet. Yapabileceğim mi? Tablette oynayabiliyor mu?
Oynayabiliyor muyum?
Tamam.
Sıkıntı yok. Dün nasıl oynuyordum oğlum? Nasıl şirat?
Ne bileyim, rastgele işaretliyorum böyle. Şimdi araç lazım, araç. Araç.
Bu arada uçağın halı sayılmaz araç.
Tamam.
Uçağın halı yok.
Ay, Miran öldü. İyi dayanmış ama Miran'da. Ay, alamam, almayacağım. Ondur kask. Kask sayılıyor mu?
Ya onlar bir şey değil. Onlar alırsın istersen. Dur, oto toplamayı kapat. Kapalı değil mi? Kapatayım.
Bekle, biliyorum.
Tam kapalı.
Otomatik toplamayı kapattım. Şimdi bakalım şöyle. Miran da aynı yere düşmüş. Ha, araba. Tamam. Güzel. Miran'ı almamam lazım.
Abi inşallah gittiğimiz yerden. Peki A V M çıkarsa ne yapacağız?
Hiç silah da, güzel silah da çıkmayabilir ha. Bir de o var.
Vektör de çıkabilir. Ama ben tahminimi P doksan çıksın istiyorum.
Adam şu P doksan çıkartmaz. Yoksa on kişiyi çok rahat bir şekilde alır.
Aynen. Ama onun mermisi çok şey.
Ama adamlar ölüyor. Ve mermisi çok az.
Evet.
Şimdi drop'a gidip adamları beklemeyelim.
Bakayım gemi geliyor mu? Oho oğlum daha gemi çıkmamış ortaya.
Bak geminin kendisindeki loot da olur ha.
O da mı olur?
He, sadece gemiden çıkanlara kullanacaksın.
Tamam, okey, ben hem drop hem drop hem de şeydekileri kullanabilir miyim?
Evet.
Hem drop'takileri alacağım hem de yukarıdakileri alacağım.
Ay yukarıdan sadece sandıklardakileri alabilirsin.
Tamam. Mesela oğlum canım epey gitti. Tamam.
altı saniyesi kalmış gelir şimdi.
Tamam böyle bekleyelim.
Şu evin içine pus. Kapıyı kapat pus. Adamlar gelir.
Adamları yese ben biterim zaten.
Burada biraz bekleyelim. Neyse bir versene tablet. Tabii şeyler yapacağım. Böyle, böyle videolar gelmesini istiyorsanız kuzen benimle videolar abone olup like atmanız lazım. Tabii herkesin bütün YouTuber'ların yaptığı gibi abone abone dilenmezsek olmaz. Hadi sen de bekliyorum. Abone olup like at. Şöyle devrediyorum.
Tamam şimdi tekrardan tablet bende abi. Böyle mecbur burada bekleyeceğiz.
Haritayı dolaşsana biraz. Daha yola çıkmamış en azından.
Oğlum şeyde ya. Kurmalı tüfek ile beş kişi öldürdü. Ya bu oyun bana gıcık olmuş. Royal Pass'te doksan dokuzum. Yani bir yüz yapmadı. Bugün inşallah yüz olurum.
Bu maçtan sonra olursun da.
Evet arkadaşımız yine oyundan çıktı.
Bu ne oğlum, girip çık girip çık. Sen ikili mi kasıyorsun?
Ne?
İkili mi kasıyorsun?
Nasıl yani?
İki kişilik mi kasıyorsun?
Dört kişilik otomatik ot.
Arkadaşlar bu arada dörtlü kasmayın. Dörtlü de çok kötü. on eşyaların fazla otuz artı veriyor. Gidin tekli de onu on kişi öldürün. seksen bir artı veriyor. Ben şu an asım orada. As auditör falanım. Ne oğlum?
Dur lan bir tane kaya var mı? Dur. Dur bir şey deneyeceğim.
Oh he. Biliyorum ne diyeceğim.
Dur bekle.
Aa dur bekle bir saniye. Burada olmuyor. Büyük bir kaya lazım bana. Arkadaşlar deneyin oluyor valla. Ben ama arkadaşımla Yiğit'le denedim. Oldu. Büyük bir kaya lazım. Bunlar olmuyor ama neyse. Boş ver.
Neyse, onun için ayrı bir video gelir.
Evet. Hassasiyet videosu gelebilir abi. Çok like gelirse.
Allah bir k like gelsin. Şş, dışarıda futbol videolar gelecek.
Evet. Oğlum adamlara bak nelere var. Uzisi.
Uzi ile adam vuruyor. Anlık biz.
<laughs> Biz hiç vuramayız adamlara.
Lan Miran geldi.
Oğlum git.
Lootuna çökecek de.
Ya sabır estağfurullah. Üçüncü durakta atıyordu değil mi Efes, yanlış bilmiyorsak.
Galiba üç, üçüncü duraktı. Oğlum üçüncü durak olarak biliyorum. Çünkü her zaman üçüncü durakta atıyor. Arkadaşlar bilenleriniz varsa
Oğlum cana gidiyor lan.
inmiyor ama.
Evet. Cana gitmiş gibi oldu.
Oğlum canı çoğaldı lan.
Hadi son üç, iki, bir. Okey.
Pir. <laughs>
Bir. Bak diğer gemiye bak. Bu gemiye bak.
Aynı anda gidiyorlar.
On. Miran sen var ya Miran, yüreğimi korkuttun. Ya ne vuruyorsun? Bir saniye. Allah. Çocuk içime git.
Aha geldi durak. Şimdi loot'u almam lazım.
Bakalım açacak mı şey? Geldi. Gel bakayım Doberman. Atacak mı bakalım?
Atmazsa ikinci durağa gidecek. Attı mı?
Rokula mı? Yok, ben yukarıdaki sandıkları kullanarak yapacağım abi. Yukarıdaki sandıklara ben güvenirim.
Abi çanta vardı yerde ya.
Alırız. Adam var. Ben aşağı iniyorum. Adam var. Lootlamış hepsini.
Ne? Kaskı falan al.
Abi ölürsem
M yirmi dört falan var da.
bunları almayacağım. Aşağıya drop atmalı.
İkinci durağa git.
Bunu.
Yok oğlum, ikinci. Bir, iki. M yirmi dördü al. Her durumun ihtimale kadar. Şu eşyalarını da al.
Tamam. Alalım şunları abi.
Kaskı da. Orada üçüncü seviye kask vardı öbüründe. Çanta vardı yerde. U M P.
Abi başka bir şey alamıyorum. Bu, bu silahla win almak çok zor.
Anlık ev. Anlık Sasuke.
Aynen.
Geldik. Anlık barışçı. Nasıl yapacağız abim ablam onu be?
Dur bir tane kask alalım. Bomba falan alabiliyor muyum?
Hep bu serbest.
Tamam. Ya bombayı almış.
Ama sadece sis var.
Sis bombası.
Sadece sis alırız.
Şimdi ben bu silahı atsam, drop'a atsa, drop'takilere tutlansam.
Yaparız. Yok ata. Yok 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 yok.
Olmuyor mu?
Yok.
Tamam, son duraktaki o zaman bu sandığı açalım o zaman. Aynen.
Tamam, ondan çıkan da alabiliriz. Bak o da iyi.
Bereket be şeyini alalım. Şöyle ayarlara girelim. Toplama diyelim abi. Aç diyeceğiz.
Yok oğlum açma.
Top.
Yerden U M P falan alır.
Yok ama. Son durağa kadar. Oğlum bu. Dur biraz turbolayayım ya.
Geldim bile. Kaçar. Kaçabilirsin ha.
Hayır. No. Neyse bir şey olmaz. Şey. Hayır. Le- şey alabiliyor muyuz?
Ne?
Can kiti.
Aha.
Ah tamam.
Oğlum onlar serbest.
Allah'ım can kiti lazım.
Yemiş de mi lan?
Dur bir an desem bir tane bana can kiti atsın. Toplamadan. Ya hızlı gir. Kapat. Çık. Abi ölmezsem iyi ya.
Bir yerde ikinci seviye yelek vardı. Kaç kaç kaç.
Sömürmüş.
Dur haritaya bakayım. Oğlum daha var. Kaç. Bak böyle. Kaç.
Mecbur açacağız abi. Tamam, M yirmi dörtten win almaya çalışacağız. Ama öleceğim.
Sayılmayacak abi. Öleceksin oğlum. Kaybedeceksin.
Kitin de yok. Kaybet.
Bilmiyorum, inşallah geçerim. Oğlum öleceğim ya. Dur, Miran'ın beni kurtarması lazım. Kurtarabilir. Evet.
Lan Miran Dut'un peşinde nasıl? O da ölüyor.
Oğlum bir tane şey lazım ya.
Kit.
Evet.
Araba verdiler de.
Aynen kanka ben.
Ölmezsen iyidir ha. Ölürsem valla ben bana geçecek sıra.
Evet. Öldüm ya. Öldüm. Tamam ben öldüm abi. Miran da ölecek. Tamam. Şimdi sıra arkadaşımıza gelecek abi. Kuzenime yani. Ne hemen diyelim. Hiçbir artı vermedi abi.
Evet. Şey, eşyalarımızı da alalım.
Şimdi ben sana görev vereceğim.
Ver bakalım. Dur. Sıfır leş ve birinci. <laughs>
Benim vereceğim görevlerde sen nasıl win alacaksın?
Abi valla çok alışkın değilim. Bana zor görevler verme.
Tamam hadi. Milan'ı atalım. Milan çıksın.
Tamam.
Livik'te A V M ve M dört yüz on altı ile
Tamam. Livik'teyiz. A V M bulmak zor olur ha. A V M olmaz.
A V M olsun, hayır. A V M bulacağım. A V M M dört yüz on altı ile on leş almaya çalış.
On leş.
Evet.
Durum settas. Kötüymüş. Burada hesabı gösterelim.
Kabul etme.
Şöyle şunu takalım, bu daha güzel.
Yok ama bu daha güzel.
Neyse sen misin? Hesap böyle arkadaşlar, güzel. Yani beğendim. Motoru varmış. Neyse başlayalım. Oğlum M yirmi dört o.
Evil Fest. dört kişi otomatik eşleşmesi izleyerek. Yani bir ve dörtler bir ve üçler gelecek sana. Hepsi takım, sen tek.
Tamam.
Tamam, onu da kabulsün. Tamam.
O gemiden mi sadece lootlanayım yoksa bir her yer.
Artık nereden bulursan kanka bilmiyorum.
A V M olmasın oğlum, M yirmi dört olsun. A V M, A V M bulmak çok zor. Ben bulamıyorum.
Çok basit. Droplardan bulmaya çalış.
Oğlum uçağın hatta drop'tan da vektör vektör çıkıyor anasını satayım.
Neyse bulmaya çalış işte.
Oğlum bu nasıl ayar? Ayarın içine sonra düzeldi. Düzeldi.
Hayır hayır, benim ayarlarımı değiştirme.
Sonra düzeltiriz. Bir şey değişmeyecek ki.
Hayır.
Şu köşeye alacağım. Bunu büyüteceğim.
Oha F S.
Oğlum ben öyle oynuyorum. Tablet ayarı böyle anasını. Böyle daha güzel oynuyorum.
Tam göreceğim senin nasıl oynadığını.
bir ve dört geliyor. Takım hazır diyor oğlum, tek kişiyiz. Nereye atlasam?
Atmış kendini. <laughs>
Aklıma bir şey geldi ama neyse. Ben direkt gemiye gitmek istiyorum kardeş. Oradan A V M alacağım çünkü. Oradan A V M almak istiyorum o yüzden.
Orada adam varsa ölürsün ha.
Zaten olacak. Hakkımız olacak mı? Merak ediyorum. Ha neyse üstüne geldik. Hiç kimse gelmemiş. Herkes geceye gitmiş. Çok iyi oldu bizim için. Şöyle. Şu oto, oto toplamayı kapat ya.
Kap kapat.
Aç aç.
Açtın.
Tamam açtım da açmam lazım.
Tamam. Bunları niye alıyorum? Bunları alamazsın.
Niye?
Ben bu silah mı dedim sana?
Tamam şimdilik alayım.
Ama hiç kimseyi öldüremezsin.
Ha, öldürmeyeceğim. Tam silahları bırakayım. Şeyleri alayım.
O yüzden otomatik eşleşmeyi kapat.
Oto toplamaya olur mu? Eşleşme değil. Şöyle.
Toplamayı kapat.
Ay, adam olmasın. İyidir. Adam olmasa iyidir ha.
Diğerini aç, diğerini açmadın.
Ha doğru. Dur ondan kit mit çıksın ya. Kit mit lazım bana. Bayağı da bomba.
Bakalım ne verecek? O M verirse
M dört yüz şu yeleği alalım.
yine aynısı.
Tamam. İlerleyelim. Ne var? Başka vektör alalım. Alamıyorum. Çok güzel silahla çıktım. Neyse. Çanta çıktı. Çok kötü oldu ya. Neyse. Şu tepeye de bakacağım ben. Sandıkları açtım. Aha M dört yüz on altı. Bu vardı değil mi?
Evet.
O zaman alıyorum. Rahatça şöyle mermilerini de alalım. Mermisine ihtiyacımız yok. Ulti bastım. Şimdi pusmam lazım. Şimdi adamlar buraya gelecek. Ama yerde biraz mermi toplayalım. Şu olur mu bu? Şu silah olsaydı şimdi win gelmişti. Bu arada herkesin, bütün YouTuber'ların yaptığı gibi abone dilenmezsek de olmaz. Hadi be, seni bekliyorum. Abone olup like at.
Demiştik.
Arkadaşlar herkes fark etti galiba. Bir videoda iki tane dedim. Neden? Kaplumbağa nenen dostum.
Tamam, adam gelmedi, şanslıyız. Ama silahım var. Alabiliriz yani adamları. Oğlum niye sıkıyor? Kafa gitmiş. Turboya bas bakayım. Şöyle adamlar gelmez bize. Hehehe. Drop'u atarsa ineceğim.
Kaçıncı durakta attığını da düşün yani bak.
Bilmiyorum. İkinci dur. Ananı.
<laughs> Buraya atıyor.
Aa! Neyse tam ye. Tam buraya atacak. Burada alırız. Tutu.
Anlık atmaz.
Köpek ölmüş vah vah vah. Dur, attı mı? Atmadı.
<laughs> Bat.
Eman eman eman.
Anlık atar. Emanet.
Tamam. Attı mı? Bilmiyoruz ki. Yok, atmamış. Şimdi buraya adam dolar ha. Şimdi dur lan, hastaneye verdi. Buraya atması lazım. Yok, atmamış. Nasıl atmadı lan? Buralarda atıyordu.
Arkadaşlar oynayışımızı değerlendirin, yorumlara yazın.
Neyse ilerliyoruz. Rahatça gidelim. Arkadaşlar win gelir mi ya?
Basamıyor. Aa, attı mı la?
Yok oğlum.
Bak birisi gelebilir.
Buralarda dikkatli olacağız işte.
Ben bir kere buraya atlamıştım. Altındı kademem. elli kişi birden bana alıyordu. bir ve dört, bir ve üç.
Burada mı attı? Attım mı lan?
Yok. Attı.
Aha, attı. Tamam. Ama karşımızda cehennem var. Tamam şimdi. Şimdi A V M çıkartmalıyız bir tane.
Evet, A V M çıkarsa yok artık.
Ey alalım.
A çıkmadı.
Anne neyse şunu alalım.
A silahı çok seviyordu.
En sevdiğim en sevdiğim silahtı ya. Oğlum niye izin vermedin? En oğlum.
A çıkmadı.
Neyse kask falan varmış. Şunları alalım. Şunları alalım.
Adam.
Bot. Şunu temizleyelim. Nerede? Çok ses yapmadan şunu bayayım. Mermim kısıtlı. Çok bulamıyorum mermi. O yüzden seni fırlatarak alacağım. Öyle. O şey, o TikTok videolarına benzedi. Neyse bu kendi halinde ölür. Biz de silahımızı bulalım. Gerçek var. Has neredesin? Ananı avradını, A V M'yi bulamadık, öldük ya.
Evet arkadaşlar, arkadaşım kaybetti. Oha! yedi eksiğim. Şimdi bu da son görev olsun o zaman.
Sonra kapatalım videoyu.
Yok böyle bitsin daha. Yorulduk. Tamam arkadaşlar, o zaman yeni bir görev videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.